Allah'a nasıl dua edersiniz?
Bazen oluyor ki e, Rabbim kendini her yerde hissettiriyor. Kur'an-ı Kerim okurken yolda bir e, ağacın çiçeği açtığında bile Rabbimin gerçekten büyüklüğünü hissedip orada dua edebiliyor insan.
İçimden nasıl gelirse öyle dua ediyorum. Ne isteğim varsa, ne dileğim varsa, sağlık, hoşluk.
Kendi çoluk çocuğuma, ana babama, sonra bütün ümmete, herkese elinde geldiği kadarca dua ederim.
Allah'a bağışlanmak için istiğfar ederim. Ondan sonra ona şükrederim, hamd ederim.
İçimden geldiği gibi o anı yaşadığım anda duam çok farklı oluyor. O anki duaya karşılık yani oluyor. Bazen çocuklarım için, bazen evim için, bazen akrabalarım için, bazen ana babam için. Yani o duanın ne zaman nasıl geleceğini bilmediğim için.
O gizlidir ya. Allah'a dua etmek çok farklı bir olay. Şimdi onu ben sana burada nasıl söyleyeyim ki? Yani Allah'a dua etmek tamamen benimle Allah arasında olan bir şey olduğu için o kalpten giden bir şey yani. O yüzden onu bak açıklayamam yani.
Ya Rabbi bütün günahlarımı affeyle. Ehli İslam'ın günah, günahlarını da affeyle. Ya Rabbi yavrularımızı hayırlı et. Ehlimizi zamanın sonuna kadar hayırlı eyle.
Güzel Allah'ım, günahlarımızı affet, günah işletme bize, doğru yoldan ayırma bizi.
Rabbim bizi affet, e, bizi bağışla, sağlıklı bu fani dünyada sağlıklı yaşamayı nasip et. Vücudumuzdaki ağrılara Şafi isminden şifalar ver diye dua ederiz.
Allah'a dua ediyorum. Allah'ım diyorum, elden ayaktan düşürme diyorum. Rabbim diyorum, elimizden geldiği kadar yapmaya çalışıyoruz ibadetlerimizi, namazlarımızı, oruçlarımızı tutmaya çalışıyoruz. Allah'ım kabul etsin inşallah diyorum.
Canı veren Allah, duamı kabul eyle. Dünyada yarattığın kullarına öncelikle hastalık verme, dert verip dermanı aratma, hastalara şifa ver, dertlere deva ver, yolcuların yolunu açık öyle yar. Dara koyma gençlerimizi, kötü yollara düşürme Allah'ım.
Evet, Hacı ablamız ne kadar duru, temiz, içten, gönülden e, güzel bir dua yaptı. Allah onun dualarını hepimiz için kabul etsin. Allah dara düşürmesin efendim e, diye e, dua etti ve o duayı hepimiz amin dedik. Her kardeşimiz doğru söyledi. Kendi penceresinden baktı. Zaten biz burada sizin düşüncelerinizi, bakış tarzınızı, vatandaş ne düşünüyor? Biz konuşuyoruz da vatandaşın bakışı nedir duaya filan. Onu paylaşmak istiyoruz burada sizi. Test etmek niyetimiz yok. Öyle bir saygısızlıkta bulunmayız. Ee, hiçbir zaman bizde kibir, enaniyet, o tür şeyler bizim programımızdan geçmez yani. Geçerli not almaz. <laughs> ne, ne bizde var ne başkasında var. Ee, yani biz bir şey değiliz ki insanları küçümseyelim. Burada sizden, sizin görüşlerinizi alıyoruz. Ona bir şeyler katmak gerekirse katıyoruz. Ee, yanlış bir algı varsa onu düzeltmeye gayret ediyoruz. Ee, mikrofonu uzatırken. İkincisi sizin de e, bu konularda tecrübenizi almak istiyoruz yani. Bazen bizim düşünmediğimizi siz düşünüyorsunuz.
Yani hep siz bizden almıyorsunuz. Biz de sizden alıyoruz arkadaşlar. Sizden tabii ki ders alıyoruz bazen. Sizi dinlerken yanlışlarımızı görüyoruz bazen. Ya bizim programımız böyle bir program yani. Onun için halkla taban buldu. Elhamdülillah ve halkımız da bu programı ciddiye aldı, izliyor, dua ediyor. E, bu sizin kendi penceresi, <laughs> pencereniz. Ben buradayım, pencere şu anda orada konuşuyor kardeşimiz. Ne güzel anlattı.